Yo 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 yo. Mesaj alındı mikrofonda Kerem. Haddini bilecek kariyer hemen. Bu dediklerimi sustuklarıma say. Gönülleri fetheder mavi ay. Yo!
Lafımız diss atana ok atana değil, kemankeşin önünde saygıyla eğil. İster sakla ister yay, gönülleri fetheder. Mavi ay yo.
Ne diyor bunlar ya?
Ninni söylemeye başladılar. Baksana.
Ne oldu kariyer? Sustun kaldın öyle, laflar gecikmez. Kerem mikrofona geçince.
Diss atma disin, kralı burada. O göbekle yuvarlan yokuş aşağı.
Mikrofon sende, bizim başımız mı kel? Her yol.